Yaşlı adam oğluyla oturuyordu. Sohbet ederlerken birden kapı çaldı ve genç kapıyı açmaya gitti. Kapıyı açar açmaz garip bir adam selam vermeden içeri girdi. Yaşlı adama dönerek, "Allah'tan kork ve bana olan borcunu öde. Sana gereğinden fazla sabrettim. Sabrım tükendi artık" dedi. Genç babasını böylesine kötü bir durumda gördüğü için çok üzüldü. Öyle üzüldü ki gözlerinden yaşlar akmaya başladı ve adama, "Babamın sana borcu ne kadar?" diye sordu. Adam, 90 bin liradan fazla diye cevap verdi. Genç, "Babamı rahat bırak, ben vereceğim paranı Allah'ın izniyle" diyerek adamın istediği meblağı toparlamak için odasına gitti. Fakat kendisinde çalışırken maaşlarından biriktirdiği 27 bin lira vardı ve bu parayı sabırsızlıkla beklediği evlilik için biriktirmişti. Fakat babasının sıkıntısı onu derinden etkilemişti. Genç odasından çıkıp yanlarına geldi ve adama, "Bu para babamın borcunun bir kısmı. Ona hayır duada bulun, geri kalanını da en kısa zamanda ödeyeceğim Allah'ın izniyle" dedi. Babası ağlayarak adamdan parayı geri oğluna vermesini, oğlunun bu paraya ihtiyacı olduğunu söyledi fakat adam babasının bu isteğine karşı çıktı. Genç babasına yöneldi ve alnından öperek, "Babacığım, sen bu paradan daha kıymetlisin" dedi. Ertesi gün genç yorgun bir halde işteyken arkadaşı ziyarete geldi ve ona, "Dün büyük iş adamlarından biriyle beraberdim ve benden güvenilir, güzel ahlaklı, başarıyla vereceği işi yürütebilecek yeteneğe sahip birini aramamı istedi. Bense bu niteliklere sahip senden daha iyi birini tanımıyorum. Bu işe ne dersin?" dedi. Gencin çehresi sevinçle doldu. Akşamleyin genç ve iş adamının randevusu vardı. Adamın içine sindi, onunla çalışmak ve şu anki maaşının ne kadar olduğunu sordu. "Maaşım 5.000 lira" diye cevap verdi genç. Sonra adam gence yarın gidip istifasını vermesini ve maaşının bundan sonra 15.000 lira olacağını söyledi. Sonra kar komisyonu, konut yardımı, modern stil bir araba ve durumunu düzeltmesi için 6 aylık maaşını peşin vereceğini ekledi sözlerine. Genç bu sözleri duyunca ağlayarak, "Her şey çok güzel olacak babacığım" dedi. İş adamı gence ağlamasının sebebini sorunca genç 2 gün önce olanları anlattı. İş adamı ise acilen babasının borcunun ödenmesi için talimat verdi. İşte bu anne babasına güzel davrananların ödülüdür.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.